Oy! Hepinize merhaba dostlar. <laughs> Yalnız gelen yok diyecektim de baya baya geliyorlarmış. Bir an var ya kimse gelmiyor buraya sandım. Hemen şurada. Nereye indi bu? Allah Allah. Kanka ne yapıyorsun lan? Şekil şukul bir şeyler yapıyorsun. Gelecek gelecek o buraya gelecek. I believe you. Oo güzel. 4x'i de alalım. Oo ok atacaktı bana. Şunu alalım hemen. Gelen var. Şurada. Bu bot. Bu beleşkil demek. Şunu bir alalım. Aa orada birini gördüm lan. Ah kaçırdık. Neyse şu bayılttığımızı alalım. Bu üst kattaydı. Arka tarafa doğru yöneleceğiz. Aa bir kişi geliyor bak. Neyse boş ver. Şunu alalım biz de. Kanka. Buralar full çekiyor yalnız. Çok yakın. Bu ne la? Yalnız neler oldu burada ben çözemedim şu an. Bu neydi? Gerçek miydi? Sahte miydi? Bir daha geldi. Hemen şu evin içinde. Biri üst katta, biri alt katta. Bombaya düşmüş olması lazım. Nasıl ya? Biri sanki çatıya çıktı onlardan. Çatı değil de balkonmuş ama burası daha dolu. Şu ev de var. Şekil şukulsünüz ya. Dur. Bak ta orada bak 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 bak. Biri de burada bak. Görüyor musun? Bak, gelecek o buraya. Tamam bu gitti. Sen bir daha düş.
Yeter daha yeter. <laughs> Burayı güzel temizledik arkadaşlar. Hızlıca loot atıp çıkacağız diyeceğim, bir kişi geliyor. Oo, tam var ya. Hızlı loot atalım çıkalım dedik. Kankam şuradan bir hareket yaptı. Oo. Bir evde. Tamam. Aşağı indi. Geliyor. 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 Geliyor ve geldi. Ve geldi. <laughs> Oy ay. Bu güzeldi, bu güzeldi. Şimdi bunun yerine hiçbir şey almıyorum. Yalnız fark ettiniz bir tane ne Scar ne bir M416 çıktı karşıma. Çok ilginç. Vallahi ilginç. Şuradaki loot'a da bakalım, hızlıca buradan çıkalım. Temiz bir 10 kill'imiz oldu. Lan Rozhok. Sen de vardır birileri. Göster kendini. Aha. Oğlum var ya, sesimi mi duydun lan? Vallahi Rozhok sesimi duydu. Bir aracı bıraksam şöyle. O yakında birileri var, ben sana diyeyim. Araç buraya bırakılmış. Böyle en dıştan doğru gideceğim ama ben gidene kadar bakalım ne olacak. Nasıl lan? Ha, oğlum bu hile mi lan? Vallahi hile gibi ha. Çok hızlı hareket ediyor adam. Bir saniye. Ya hile ya da pingi var. Nereye gitti bu? Ha, gördüm. Dedim ama ya hile ya pingi var diye. Büyük ihtimalle de pingleri var. Şöyle bir geri çıkalım. Onlar beni orada sansınlar. Hakkı abi ben orada değilim Hakkı abi. Eğer hileyseniz benim burada olduğumu görürsünüz. Bir saniye. Bak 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 bak, çıktığı yere bak.
Bak çakala bak bak bak. Diğeri nerede? Bak ya. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede? Ses ver, bir görüntü ver. Seni bekliyorum. Oy, çok güzel vurmadım mı ya? Buna bir like alırım. Bence çok iyi vurdum. Hemen şunları lootlayalım, gidelim artık buradan. Oo. Karşıda bir yerde sıktı birisi bana. Peki loot'a çökmem lazım. Bir saniye kanka, hiçbir şeyim yok. Şimdi. Yalnız benim bu adamla burada kapışmam çok mantıksız. Neden? Adamda KNT var. Seviye 2 kaskım var. Tek yiyebilirim. Onun için ben bu adamla burada kapışmam arkadaş. Arabamı biner giderim. Yol üzerinde denk getiririz ne de olsa. Gelecek o bize. Mecbur gelecek, alan bende. Bak geliyor hatta. O arabayla uçuyor uçuyor. Bak durdu orada. Bak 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 bak. Ona hiç beklemediği bir yerden birazcık sıksam. Aynen böyle. Ah. İşte bu ya. Bak bu uçağın sahibiydi lan. Zetro Z PUBG. Neyse uçağın sahibini de almış olduk. Hemen gidelim. Başımıza fazla işler açmadan buradan gidelim hızlıca. Aslında onun loot'una baksam var ya. Hadi bakayım bakayım. KNT vardı. Onu alayım ben olmazsa. Bu Ruins tarafı çok sakıncalı bir yere verdi alanı ya. Hiç sevmiyorum bu Ruins'i. Neyse yapacağız bir şeyler artık. Yani Ruins tarafında da buralarda durmak ne kadar faydalı, ne kadar iyi bilemiyorum. Çünkü her yerin açık. Buradan bir ev alacağım da o evi almışlardır diye tahmin ediyorum. Evi aldılarsa nereye alabiliriz? O birinde AVM var aga. Olay değişti. Burada iki tane şey. Gördüm yalnız seni. Lan beleş kile konacaktım. Konamadım. Mevki değiştiriyoruz. Evet, let's go. Şuranın üstünden bak geçip gideceğim sadece. Durmayacağım. Aa, geçip gidemiyorum.
Beleşkil alırım. Kanka. Öyle var mı dünya ya? Ya bir gidin la, bir gidin, bir gidin. Bu nedir la, bu nedir? Vallahi biri AVM'ye vurur diye gidiyorum. Şu an var ya, biri kafama AVM atacak diye korkuyorum. Başka hiçbir şey değil. Ya da o AVM'liyi vurdum mu vurmadım mı bilmiyorum. Emin değilim. Oo, orada birileri var. Birileri drop alıyor kardeş. Yavaştan bak, yavaştan oraya doğru yanaşalım. Şu arabayı şöyle bir park edelim. Şimdilik arabayı şuraya koyalım. Şöyle var ya, buralara iyi bakmak lazım. Buralar sıkıntılı. Şuranın içine girelim biz. Kendimizi garantiye alalım. Bu taraftan birileri gelecek eminim. O drop'u birisi aldı. Bir dakika la. Oy ya. Vallahi bir an var ya, görüp görmemek arasında çok kararsız kaldım. Bir an onu araç sandım. Aracın kırmızılığı falan sandım. Ama değilmiş. He, alanı çok güzel yere verdi. Yukarı verdi. Yine bize vermedi yani. O zaman ne yapıyoruz? Şöyle bir geçiş. Aracımızı sisliyoruz. Buradan çıkıyoruz kardeş. Başka şansımız yok. Ya şu taraf hala beni tırstırıyor. Buradan bir sağ salim <laughs> çıkarsam var ya. Burada nereye alabiliriz? Nereyi, nereyi? Abi çok kötü ya. Alanı açığa verdi. Böyle adam da arıyorum da. Yılan dolu buralar. Yılan, yılan. Bak gördüm bir tane yılan. Dedim ama bak. AVM'li orada. Ananı! Ah! Var ya, sıkmaz diye tahmin ettim. Ah ah. Çok güzel bir maçtı. 20 kill. Hatta onları da alacaktım. O adam da ölecekti. Neyse, buraya kadar izlediğiniz için çok sağ olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.